Herkese merhabalar. Bugünkü videomda karadut pekmezi nasıl yapılır bunun tarifini vereceğim. Karadutları temizce yıkadıktan sonra blender yardımı ile geçirelim. Daha sonra iliştir yardımı ile karadutumuzun posasını güzelce ayıklayalım. Tencereye alarak kaynamaya bırakalım. Kaynadığı esnada üzerinde oluşan köpükleri alalım. Bu aşamadan sonra tel süzgeç yardımı ile tekrardan süzelim ve küçük parçalı olan posalarını da alalım. Son olarak tülbent yardımı ile de süzdükten sonra tekrardan kaynamaya alarak pekmezimizi yapmaya başlayabiliriz. Bu şekilde sürekli kaynatarak pekmezimizi koyulaştıracağız. Üzerinde oluşan köpükleri ise mutlaka alalım. Pekmezimiz koyulaşmaya başladı. Koyulaştıktan sonra kavanozlara alarak pekmezimizi kaldırabiliriz. İşte pekmez yapmak bu kadar kolay. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.